Oğlum babam telefonda konuşurken duydum. Ben evlatlık mıyım?
Öyle bir şey olsa seni mi tercih ederdik oğlum?
Anne şu olaya bak ya. Hamam böcekleri kafası olmadan 10 gün yaşayabiliyormuş.
O da bir şey mi oğlum? Sen benim olmadan 15 yıldır yaşıyorsun. <laughs>
Anne yarın sabah kahvaltıya gidelim mi?
Anacığım ne olur gidelim.
Hayır oğlum, ne gereği var? Ben size evde çok güzel kahvaltı hazırlarım. Hiç gerek yok dışarıya gitmeye.
Öyle mi diyorsun anne? Ama ben ısmarlayacaktım. Tamam boş ver gitmeyelim.
Sen mi ısmarlayacaktın? Olur mu öyle şey oğlum? Sabah 5'te hemen kahvaltıya gidiyoruz. Hazırlanın, tamam mı?
Ne yapacağım lan ben şimdi? Şuraları toplayayım da abimin üstüne atarım. Ya olmuyor ya, nasıl yapıştıracağım?
Ne yaptın lan sen?
Abi anneme ne olur söyleme. Bana yardım edebilir misin?
Tamam kalk ben yaparım.
Abi sen yap, ben geliyorum. Anne koş, senin şekerliğini kırmış abim.
Ne? Şekerle mi kırdı? Ne yaptın lan sen?
Anne ben kırmadım ki, Kuzey kırdı.
İşte abla ne? Anacığım çakala bak, bana iftira atıyor.
Bir de çocuğa iftira atma. Sen kırmışsın işte.
Dove Süper Saç Bakım Kremleri dökülmelere karşı korumaya, güçlendirmeye ve canlandırmaya yardımcı olur.
İşte.
Anne matematik sınavından 100 alırsan bana ne alacaksın?
Sana seni yenileyeceğim.
Bekle yeni bilgisayar, ben geliyorum. Anne çabuk gel, sınavlar açıklanmış. Sınavdan da 100 almışım.
Sınavdan 100 mü aldın? Bakayım. Aferin benim oğluma. Şimdi senin bilgisayarını yenileyeceğim. Kalk bakayım şuradan. Hazır mısınız? Bilgisayarı yeniliyorum. Bak yeniliyorum. Bilgisayarınız yenilendi.
Anne yarın seni kız arkadaşımla tanıştıracağım.
Yarın mı geliyor? Temizlik yapmayı biliyor mu? Yemek yapmayı biliyor mu?
Ya of anne ya.
Beni kurtar, bayıldım.
Tamam anne geliyorum, bekle.
Çabuk çabuk.
Tamam bekle.
Anne seni kız arkadaşımla tanıştıracağım.
PUBG oynamayı biliyor mu? Kaçıncı seviyeymiş?
Ya anne ya.
Elim kaşınıyor, kesin para gelecek. Ayağım kaşınıyor, kesin yola gideceğim. Sırtım kaşınıyor, kesin düşmanım olacak.
Bence sen bir yıkan.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Aha Ece arıyor. Alo. Efendim Ececiğim. Ay ne yapayım kız, evi süpürüyorum. Neden mi ses çıkmıyor? Yeni süpürge aldım, şu sessizler var ya ondan canım.
Yalan kız yalan. Pazardan 5 liraya gırgır aldı. Onunla süpürüyor. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen?
Abi kapı kilitlenmiş, açamıyor.
Çekil bakayım. Bu işi bana bırak. İzle şimdi. Açıl oğlum. Açıl. Açıl bakayım.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyorsun lan sen?
Anne kapı kilitlenmiş, ben de parayla açmaya çalışıyorum.
Ne alaka oğlum?
Anne paranın açamadığı hiçbir kapı yok derler ya. Bak nasıl açıldı.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum şampuan bitmiş, içine su dolduruyor. Çalkalayınca geriden şampuan doluyor.
Ne yapıyor lan bunlar?
Bu kumandanın pilde yoktu değil mi? Bunu böyle ısırıyorsun. Pil geri geliyor.
Oğlum bitmiş şeylerle ne uğraşıyorsun? Gidip bakkaldan alsana.
Anacığım biz Türk'üz. Biz bitti demeden hiçbir şey bitmez.
Fatih'te koronavirüsten hayatını kaybeden hasta sayısı 200'ü geçti.
Neden küçük bir virüs kocaman dünyayı yuttu?
Neden biliyor musun abi? Çünkü o koca dünya sahibini unuttu.
Sevgili Testi, kim sevdiğini daha önce söyledi.
Ben.
Kim daha romantik? Kim daha fazla hediye alır? <laughs> Kim tartışmaları alttan alır? Kim daha fazla para harcar?
Tabii ki ben.
Aynen. Kim daha inatçı? Ya! Kim daha kıskanç? İşte bu ya! Bu odanın hali Kime çektim bilmiyorum ki, ne kadar şımarık çocuksun.
Sana çekmişim anacığım.
Hiç de bile bana çekmemişsin. Ben küçükken çok akıllı çocuktum. İstersen git anneannene sor.
Zaten anneannem söyledi anneciğim.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
O kız buraya gelecek yoksa atlarım.
Hangi kız oğlum?
Vallahi bulun bir tane. Bu tesadüf yeter.
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، حلوة زعلانة، حلوة زعلانة.
Sen kaç yaşındasın?
20.
Sen kaç yaşındasın?
20.
Benim bir oğlum var. O kadar yakışıklı ki. Size fotoğrafını göstereyim mi?
Olur.
Olur. Alo, oğlum.
Efendim anne.
Bana fotoğrafını atar mısın? Burada bir kızlar var. Seni çok merak ettim.
Oğlum yanlış fotoğrafı attım lan. Rezil oldum şimdi.
<laughs> Balon Partisi fotoğrafı atmışsın.
Oğlum şuna bak ya, yıllardır sap sap geziyoruz.
Gelene bak.
Anne dur bir abimi arayacağım.
Özledin mi abini?
Alo abi, ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim abi.